Sınır kavağın dibi maşallah bayağı var. Bir kere iki evlek var. Şöyle sırtımızı kavağın gövdesine dayadık. Gün görmüş yörük dedeleri, Yavuz delikanlılar, öyle kocaman adamlarla muhabbet edeceğiz. Bir dinlen bakalım. Açacağız ne amca?
Buyur.
Adı ne?
Hüseyin Dindar.
Ee, kaç yıldır bunu çalıyorsun kabak kemaneyi?
Aşağı yukarı altmış senedir çalıyorum.
Kimden öğrendin?
E, bir amcamız vardı. Ona bakarak alıştım işte böyle kabak kemana da.
Ee, bakarak.
E,
Şimdi bu olan senin mi?
amcaoğlu benim o.
Amcaoğlu. Senin adın ne?
Mustafa Dindar.
Şimdi amcan çalacak, sen söyleyeceksin.
Evet.
Ee, şimdi dinleyelim bakalım ne söyleyeceksiniz?
Cezayir yapacağız Emmoğlu'ndan. Cezayir'in sokakları mermer taşlı taşlı, güzelleri hilal kaşlı kaşlı, çirkinleri samur saçlı Cezayir, Cezayir, Cezayir'in içinde beş yüz top birden atıldı, atıldı. Şiddetinden aylar günler tutuldu Cezayir. Bir yanı da Kara Balkan sökülmez Cezayir, Cezayir, Cezayir'in güzelleri hilal kaşlı kaşlı. Cezayir'de bir savaş olmuş. Efendim söylediğim bu Cezayir beş top birden atılmış. Şiddetinden aylar günler tutulmuş. E, kaçacak yer yok. Bir tarafı Balkan. Anladın mı? Bir tarafı Karadeniz. Adamlar mahrum. Velhasıl böyle bir yakım yakmışlar. Velhasıl bizim bu çalgıcılar, aptallar bunu onlardan öğrendik bu havaları biz. Onlar bize öyle söylerdi yani. Ama ne derece doğru yanlış tabii onların bilgisi dahilinde biz bunları öğrendik. Onlar bize anlatırdı yani.